artık emir kulu değilim. Beni tanıyor musun sen? Tanımıyorum. Benim adım? Hiç kimsenin adı beni korkutmaz oğlum. Biz kellesi kopmuş çok padişah gördük. Ya ben, ya ben. İşte şuradan geldim, gireyim. Yani birçok insan Yılmaz Güney'in sinemacı olduğundan ziyade iyi bir sinemacı olduğunu savunuyor. Diğer meselelerini tamamen göz ardı ederek. Bir grup insan özellikle son yıllarda. Ya evet adam katildi ne bileyim ...çok hoş görüşleri yoktu ama... ...sineması iyiydi abi diyenler var. Ve tamamen çöpe atanlar var. Ben üçüncüye biraz daha yakınım gibi. Çünkü Yılmaz Güney sinemasının aslında... ...övüldüğü kadar da iyi bir sinema... olmadığını şahidiyim. Yani şöyle e, objektif bir gözle... ...yapımlarına baktığın zaman... Ya, ...tamamen kötü denemez belki ama... ...abartıldığı kadar iyi değil denebilir. En meşhur filmlerini ele al mesela sadece. Yani en... E, abi, ...bu film başyapıt denebilecek filmlerini düşündüğümüz zaman... ...işte bu Tuncer Kurtiz ile oynadığı... Umut, duvar, sürü o üçlüler e, veya şu çirkin krallar vesaire falan. Yani sadece şeyden ibaret gibi geliyor bana o, o tarz filmleri. E, Anadolu köylüsünü, özellikle Güneydoğu Anadolu insanını aşağılamak, işte o yaşantının ne kadar rezil bir yaşantı olduğunu e, öne çıkarmak, olduğundan daha da fazla. Bunlar insan değil demeye getirmek amacıyla çekilmiş filmler gibi geliyor. İşin ilginç kısmı adamın savunduğu şey de e, o bölgenin insanlarının haklarını savunduğunu iddia ediyor. İşte Kürdistan konuşması falan var zaten. Yani neyse şimdi biz politik görüşünden ziyade sinemasını ele aldığımız zaman da Burada şunu eklemek lazım, lazım ama değil yani. Yakup Kadri Karaosmanoğlu Reşat Nuri Güntekin o dönemki böyle yazarlar, 30'ların yazarları diyelim. Anadolu turnesine çıkıyorlar ve oradaki hayatı gözlemliyorlar. Bunu bir rapor halinde sonrasında Atay'a sunuyorlar. Ve orada da yani sundukları şeyler bunlar sefil, besbaya bir yaşam. Hiçbir şey bilmiyorlar. Bu kadar cahiller ki nasıl evlenilir, konuşulur, işte yaşanılır onu bile bilmiyorlar. Tarımdan haberleri yok falan filan. Sanki yani bin yıllardır orada insanlar o şekilde yaşamıyormuş gibi. Onu o şekilde rapor ediyorlar. Ve bunu o dönemki imkanları ölçüsünde de romanlaştırıyorlar. Yakup Kadri'nin yaban romanı. Anadolu köylüsü hakikaten cahil diye burada tasvir ediliyor. Ben burada senin dediklerine şu Eki yapmak istiyorum. Yani Hı. bu sol tandansın bir düşüncesi var demek ki, bir istediği bir kalıp var, oturtmak istediği bir kalıp var kendisinden başka insanları ve onu oturtuyorlar. Şimdi Yılmaz Güne geçti mesela. Şimdiki sol tandansın da yapmak istediği şey, 2010'lardan beri bir mesela çomar deme mevzusu var ee, AK evet. Parti seçmenine. Koyun deme istekleri var ve diyorlar da. Yine aynı tavır. Ya onların cahil görmesi o işte yabanlardaki ne bileyim umuttaki bilmem ne falan gösterilen cahillik şeyden dolayı gibi belki e, uç bir örnek olayım melon şapka giyip vals yapmadığı için bir cahil geliyor onlara halbuki onların da onların değil bizim yani bizim de e, bin yıllık belki daha fazla bir kültürümüz var. Şimdi burada da iki uç mesela var. Son günlerde daha fazla revaçta e, sosyal medyada tam tersinin örneğini vereceğim. İşte çıkıyorlar ya Osmanlı'da şöyle bir adet vardı şu inceliğe bakar mısınız şeklinde biten cümlelerin başındaki şeyler işte ee, kız istemeye gidermiş karanfil verilmiş de o ona gül verirse böyle olurmuş şunu yaparsa böyle olurmuş de, şöyle olursa böyle olur. Yani konuşmadan işte hal diliyle anlaşabilmek veya ne bileyim bekar mısınız denmezmiş de hanen virane mi falan filan. Şimdi bunu mesela bunlar da öyle bir lanse ediyor ki bütün Osmanlı'da Böyleymiş gibi. Ya benim dedemin babası. Çok uzağa gitmeyin. Veya dedemin dedesi. Ben bu adamları tanıyorum. Bu adamlar Osmanlı adamı. Ben sanmıyorum ki dedemin dedesi birisine hanen virane mi efendim diyebilsin. Şimdi i̇şi bu kadar romantize etmeye de gerek yok. Evet. Diğerleri kadar bunlar sanki mağara adamıymış gibi göstermeye de gerek yok. Yani bu o zamanki şeyler toplum gerçekçilik adı altındaki diğer romanlarda, filmlerde de aynı şekilde. Yani bu kadar aşağılayıcı bir göz e, yani çok çok olumsuz bir şey. Hadi diyelim aşağıladın. Abi bunu yapıyorsan da sanat çerçevesinde uygun yap. Göze parmak yapma. Yani mesela Betin Ertsen sinemasıyla karşılaştıracağımız zaman susuz yazlar falan. Çok daha güzel şeye göre. sinematografı açıdan. Yılmaz Güney'in filmlerine göre mesela. Yılmaz Güney tamamen politik kısmını biraz daha ön plana koyup Umut filmindeki o şeyler mesela. Abi öyle bir şey olamaz yani. Hiçbir yerde yoktur o. Taşları koyup ayetler kürsüler yazıp işte büyüler bilmem neler falan. Rezalet rezalet şeyler. Hakikaten bir de şöyle bir şey var bak. O filmlerde yapılan belki de en büyük kötülüklerden biri. Filmde bir şey yapıyor adam. O filmi izleyen de onu gerçek zannediyor. Diyor ki demek ki bunlar böyle şeyler yapıyorlar diye. Karşı taraf inandırıyor. Evet. Yani sen bu filmin neticede film yaptığın insanlar bir mesaj vermeni bekliyorlar. Ve sen o mesajı bunlar o dönem için en azından büyük çoğunlukla öyleydi. Ve o filmi izleyen insanlar da o mesajı alıyorlar. Ha, demek ki bu filmdeki her şey doğru. Çünkü toplumcu gerçekçi bir bakış açısı var o filmde. Bazı belli doğru olan şeyler var ama genel anlamda çoğu şey yanlış. Bu Şahin'in bebeği kaçırdığı bir film vardı falan böyle. Şey Fatma Girin patma Girik olsa gerek. Dramatik bir film. Evet yani dramatik <laughs> bir film işte böyle Anadolu köylerinde yani ben şu an izliyorum mesela 50 sene önce demek ki böyle şeyler oluyormuş diye kendimi düşünmekten alıkoyamıyoruz. Bir olumsuz bir tablo var karşımızda. böyle acıklı bir acıklı bir tablo var. Köylülerin böyle çok çekmişliği var. Aynı zamanda çok cahilliği var. İşte böyle onları ezen biri var. İşte öğretmen Kemal'de meşhur son sahne var ya işte Cüneyt Tarkı'nın. Cehaletinizde boğulacaksınız falan diye. Evet. <laughs> Çizilen bir tablo var. İnsanların inanmak istediği yani o şimdiki Cihangir'de oturan insanların inanmak istediği, Yakup Kadri'nin, Reşat Nuri'nin işte o dönemki kim olursa olsun işte, e, yazarların da çizdiği bir tablo var. Sonrasında bunu sinemayla çiziyorlar. Şimdi belki sinemadan sonra bir dönem işte medy medyayla çizdiler bunu. Star TV, Show TV, Kanal D böyle hep böyle Anadolu köylüsü, e, o gerçek kesitler falan böyle birbirini doğrayan insanlar ama bundan tamamen azade olan zenginler. Sonrasında bir bakıyorsun Cem Garipoğlu diye bir adam var. Yani bu adam evet. ayin yaparak kızı kesmiş. Kim bilir böyle kaç tane daha insan var. Ayrıntısına girmeyelim ama abisinin de muhtemelen birini kestiği söyleniyor. Aynı şekilde, yöntemle. Çünkü işte bir tane daha kız kesilmiş başka bir yerde. Robot resim var, aynı abisi falan. E, muhtemelen çok daha iğrenç şeyler yapıyorlar. Çok daha e, akıl almaz adetleri var, inanışları var. Anadolu köylüsü diye böyle ötekileştirdikleri insanlardan çok daha alt konumda bir zihin yapıları var aslında. Ama bunların ahlaki bir temeli, dayandığı bir yer olmadığı için bizim dayandığımız bir yer olduğu için biz o dayandığımız yerle vurmaya çalışıyorlar gibi geliyor bana. İşte biz İslam'a inanıyoruz, Müslümanız, Allah inancımız var. Bunların hiçbir inancı yok. O yüzden bizim inancımızdaki böyle belki e, boşlukları bulmaya çalışarak ya bunlar inançları yüzünden böyle yapıyorlar diyerek aynı zamanda o inanca da vuruyorlar. Çünkü kendileri Allahsız, işte ateist, belki satanist insanlar. Bu şekilde böyle bütün toplumun böyle olmasını istiyorlar. Eğer böyle değilseniz yoksunuz gibi bakıyorlar gibi gibi daha pek çok şey söylenebilir Bu dediğin şey sinema ile yapılması Muhtemelen sinemanın e, benim kendi gördüğüm işte 20'ler 20'lerden 30'lardan beri yapılan bir şey hitlere film yapıyorlar mesela İnsanları vuruyor birileri Almanya savaşı kazanıyor falan böyle bir sürü film var Yılmaz Güney'in de ben açıkçası ki nitekim muhtemelen de öyledir. Böyle olduğunu inanıyorum. Bir dış mihrak tarafından bu filmlerin sipariş edildiğini. işte Anadolu köylüsünü böyle yansıt. işte kendini böyle yansıt. Sen işte solcuların genel olarak ben böyle olduğunu düşünüyorum da. Çünkü çoğu şeyini aklım almıyor benim. E, tutarsızlar çünkü. Yani evet. akıl şöyle almıyor. Şimdi söylemlere baktığın zaman tabii biz o söylemler bize artık çok komik geliyor da objektif bir şekilde bakalım söylemlere. Nedir? Kardeşlik, halkların kardeşliği bilmem ne. Abi filmlerine bakıyorum alakası yok. Veya şimdi Google'a Yılmaz Güney filmleri yaz. aşağıda böyle film kapakları çıkıyor ya. Evet. İçinde silahın olmadığı bir tane film afişi göster bana. Çok zor bulursun. Anadolu'da geçmeyen, köyde geçmeyen Şehirde geçen filmlerde de hep böyle işte elinde silah, western havası biraz, e, mafya, baba. Sen peki neden sinematografik açıdan diyorsun, söylüyorsun? Kıyasla. Şimdi sadece hiçbir film izlemeden, sadece onu izleyip de baktığın zaman bu, bu şekilde bir yorum yapamayabilirsin belki. O zaman farklı bir şekilde eleştirebilirsin ama zaten bu tarz yorumlar geldi, kıyas olur. Dönemin diğer filmlerine baktığımız zaman, diğer sinemasına baktığımız zaman biraz daha altında kalıyor benim bence. Dönemin diğer o dandik gişe filmlerinden bahsetmiyorum da e, biraz daha işte Dediğim gibi Metin Arksan sineması, Lütfü fakat sineması olabilir veya bir model olarak bir Yılmaz Güney modelinin tam karşısında diyebileceğimiz bir Cüneyt Arkın modeli var misal. Evet. Şimdi bunların temsil ettiği şeylerden ziyade de sinematografi açısından, senaryo açısından baktığın zaman çok daha vasatın altında hatta. Misal Seyit Han diye bir filmi var şey Yılmaz Güney'in. Sadece senaryo açısından bile bir sürü tutarsızlık var. Şimdi yine delikanlı bir adam. İşte sevdiği kızdan uzaklaşıyor hasımları peşinde diye. Sonra tekrar varıyor onu vuruyor vesaire bilmem ne falan. O baktığınız zaman bir sürü mantık hatası var. O dönemin edebiyatçıları bazıları eleştiri yazısı falan yazmıştı. Şu an kim de ama. Yani bayağı da bir e, o dönemde eleştirilen filmler arasına girmişti. Ve bunu bu kadar kötü olduğunu düşündüren şey de şu yani acaba kötü mü diye düşündüren, acaba iyi mi diye düşündüren herkesin bunu aslında çok iyi demez. Örneğin işte bir bir araba markası var. Bir araba modeli veya bir telefon modeli düşünülür. Ya herhangi bir sanat eseri. Baktığın zaman sana ortalama bir şey geliyor. Ama herkes bunu gereğinden fazla övüyor. Abi çok güzel ya. Muhteşem bir şey falan. Öyle olunca sen de biraz daha dikkat dikkat kesilerek bakıyorsun. Lan ben mi kaçırıyorum acaba o kadar güzel mi diye. Sonra sen dikkat kesilerek bakın baktığın zaman aslında daha da kötü olduğunu fark ediyorum. Yılmaz Güney sineması benim için öyle bir şey oldu. İlk izlediğim zaman ya yani, normal bir film gibi geldi ama millet çok övüyor ya bir şey mi kaçırıyorum acaba falan. O, Abi daha da kötü yani dikkatli bakınca. <laughs> bir de aynı dönemde yapılmış farklı işte dünyanın farklı şeylerinden filmlere bakıyorsun Onlar bunlar bayağı iyi filmler yani. Alfred Hitchcock diye bir adam var mesela bilmiyorum bilir misin? Bu adamın yaptığı filmler baya güzel. Hala izleniyor ve hala örnek alınıyor. Bu Tarantino'nun filmlerinde falan çokça esintileri vardır Hitchcock'un. Mesela Yılmaz Güney filmini ben açıkçası hiç izlemedim. Müthiş bir önyargım var adama karşı. <laughs> politik görüşleri açısından değil sadece yani. Ben böyle az önce dedin yani herkesin beğendiği bir film ne kadar iyi olabilir ki diye düşünerek hiçbir filmini izlemedim adamın. Televizyona denk de gelmiyorsun zaten. Solcu bir adam olduğu için çok onun filmlerini çıkarmıyorlar. Niyeyse ama Kemal Sunal bu solculuktan müstesnaymış gibi onun filmleri dönüyor. O da ayrı bir mevzu. yani Yılmaz Güney filmi hiç istemedim. O dönem yapılan diğer filmlerle ama kıyas ettiğimizde yani en azından senin dediğine göre bu filmin hakikaten alt seviye bir film olduğu ki yani böyle az çok dönüşlere falan baktığında yani adamın sonuçta şeyleri dönüyor. Televizyonda olsun, bilgisayarda, çeşitli yerlerde olsun. Oyun işi dönüyor yani, oyunculuğu dönüyor. Evet. Bu adam hiçbir şeyden anlamadığı çok bariz yani zaten. Ya o, oyunculuk zaten berbat. Şeye ortalama filmlerin üstüne diyebiliriz. <laughs> i̇şte çekim açıları bilmem ne falan. Ama ben onu kıyas ettiğim şeyler ortalama filmler değil ki. Ben onu işte ee, dandik bir, işte o zamanların Jön filmlerinden ne var? İşte Zeki Müren'in Düğün Gecesi diye çok... Titanic bir film var işte uçaktan atlıyorlar ya meşhur sahne <laughs> biliyorsun. Evet. mu çay iniyoruz falan. Evet. Ya ben şimdi kalkıp da şeyi Yılmaz Güney'i onunla kıyas etmiyorum. Metin Arkan sinemasıyla ne bileyim işte susuz yazlarla. Tabii Cüneyt Arkın dedin. İşte Cüneyt Arkın sinemasıyla veya işte Vesikalı Yarim olsun sevmek zaman olsun onlarla kıyas ettim. Yani tırnak içinde sanat filmleriyle kıyas ettiğin zaman diğerlerinin çok altında kalıyor. Yani orada bir artas bir şey yapmaya çalışmışlar ama çok tutarsız. E, ...berbat oyunculuklu bir şeyler çıkmış. Yani sadece bu Yılmaz Güney'de değil. Bu solcularda bir e, oyunculuk övme şeyi var ama... ...abi bunlar iyi oyuncular değil. Tuncel Kurtiz. Şimdi Tuncel Kurtiz, Ramiz dayı, dayı oynayana kadar... ...çok fazla bir şöhrete sahip değildi. Öz özellikle yerinizde. Tiyatrocuydu adam. Şimdi şeye baktığımız zaman... ...Umut filmine baktığımız zaman... ...keza duvarda mı ne bir yerde daha oynuyordu. Ya sürü ya duvar. Umut filmine baktığımız zaman... ...çok kötü bir oyunculuğu var. Çünkü... Adam tiyatro kökenli. Onu da şöyle mazur görebilirim. Tiyatro kökenli adamlar da çok büyük oynar ya. Işte şaşırmalar. Ne? ne? Aman ya. Falan. Yani. Orada da çok böyle göze parmak bir köylülük. İşte e, bu Pardon filminin tiyatro hali. Çok tuhaf bir soruşturmada komiser rolünü yine Tuncel Kurtiz oynuyor. Yine berbat bir oyunculuk. Yani bu çok gereksiz abartıyorlar bunları aslında. Evet bu şeyde de öyle derler. Kurtlar Vadisi'ndeki e, o konseyin tamamı tiyatro kökenli evet. oyuncular. Ve onların da oynayışı böyle o, az önce dedim ya çok büyük oynuyorlar yani. Ne yapıyorlarsa aşırı yapıyorlar adamlar. Oradaki neden bizim gözümüze güzel geliyordu? Çünkü oradaki rolleri de büyüktü. Adam zaten büyük bir rol oynuyor. Yani misal İstemi Betil, Lazia zaten büyük bir adam büyük bir rol oynuyor. Ama sen öyle bir adamı işte Umut filminde bir arabacı köylü rolüne koyduğun zaman çok sarıtıyor göze. Evet. Çünkü arabacı bir köylü o kadar büyük yaşamaz zaten hayat. Evet. Veya şu an bizim hayatımızı düşün. Hayatımızın film olduğunu düşün. Beni oynayacak adam veya seni oynayacak adam usta bir tiyatrocu olsa çok sıradır. Çünkü biz büyük yaşamıyoruz ki hayatı. Sakin sakin. Geliyoruz, gidiyoruz, geçiyoruz ediyor. Ama konseydeki adam böyle ülke hakkında kararlar alıyor. Kızıyor mesela işte Hüsrev'a, işte Laz Ziya ile beraber bir ortaklık yapıyorlar. İşte Tester Necmi başka bir şey söylüyor. O baron başka bir şey söylüyor. Mehmet Karahanlı falan rollerdeki isimleriyle. Ve bunları söyledikleri şeyler dediğin gibi hiç sırıtmıyor. Çünkü zaten bunlar Türkiye'nin en büyük adamları olarak gözüküyor. Dünyada da bayağı büyük insanlar. Ama yani mesela o Kemal Sunal'ın filmlerindeki o yancı roller var ya böyle. Marmara Kazım var mesela. Macit Flord'un. O adamın oynayabileceği rolde bir hayat yaşıyoruz hakikaten. Çünkü adamın rolü o yani. Yan rolü çok güzel oynuyor adam. İşte o diğer bütün o kahvedeki adamlar da böyle... Bu var tarzı yandan. Kadir İnanır sinemasını da hemen hemen aynı klasmana sokarsak ben Kadir İnanır için de aynı şeyi düşünüyorum. Çünkü bir filmde böyle oynuyor mesela bir eşkıya rolünü oynuyor. Ama çok abartılı bir eşki ya. Orada da öyle yani. Nitekim bu filmlerin abartılı olmasının yanında şöyle de bir durumu var. Bunlar, bu filmler ve bu insanlar ödül kazanıyorlar sürekli. İşte Altın Koza'da, Altın Portakal'da, Kan Film Festivali'nde falan. Bunlar sürekli ödül alıyorlar ya. Yani bu geçtiğimiz bir programda da konuşmuştuk ki Hakan Boyav'ın dediği bir şey var yani. Solcu olmadığı için ödül alamıyor insanlar diyordu. Yani demek ki bu insanlara filmleri için değil solcu oldukları için ödül veriliyor. Nitekim bununla alakalı çok yakın zamanda bir şey gördüm. Gerçi bu futbolla alakalıydı ama gene de hemen hemen aynı mevzuya tekabül ediyor. Diego Milito diye bir adam var. 2010 yılı olması lazım. Inter diye bir takım var işte İtalya'da. Inter takımının birinci oyuncusu bu adam işte. Snyder'i var, Cambiasso'su var, Zanetti'si var falan bu takımın. Ama Diego Milito bir numaralı adam yani o zaman. Ama adamın bir stili böyle çok şey değil yani yeni nesil futbola çok uymuyor. Biraz old school bir tavrı var. Bu adam işte yarı finalde gol atıyor, finalde gol atıyor, şampiyonlar ligini alıyor, İtalya ligini alıyor, İtalya kupasını alıyor falan filan. Böyle baya büyük o dönem için çok fazla pa kazanıyorlar, ödüller alıyorlar. Bu adam Ballon d'Or diye bir ödül var. 30 kişi seçiliyor Ballon d'Or için aday kadro. Bu adam o Ballon d'Or'un 30 kişilik kadrosuna dahi giremiyor. Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalde finalde gol atmış falan. Hiç umurlarında olmuyor yani. Diğer öyle Ronaldo, Messi falan onları alıyorlar. Şimdi burada da hemen hemen aynı mevzu var. Yani belli lobilerin etrafında dönüyor demek ki yani. Futbolda öyle, sinemada öyle. Yani böyle çok büyük endüstrilerin olduğu yerde aslında belli lobiler iş yapıyor. Edebiyat da aynı abi işte. Edebiyat no Nobel'i düşün. Kaç tane Nobel ödülü almış roman kaliteli? Hepsi evet. çok tamamen tırt romanlarda diyemem ama çok da kaliteli olmayan romanlar yani evet. bu nasıl hak etmiş bunu? Gerçi orada bizde de suç var. Yani o demek ki o ödül referans alınacak bir ödül değil. Evet. Ama bir şey diyeyim mi? Bak, bu referans ödülü referans alma diye bir durum var. Türk toplumunda en azından çok bariz gözlenmediğim bir şey. Hani senin ilk bölümde söylediğim bir şey vardı ya yani futbolu futbol izleyicisi var. Futbol izleyicisi genelde aptalları gibi bir şey söylüyorsun. Türk toplumunda da ödülü referans alma gibi bir yanılgı var. Ve bu ödülün solculardan geldiğinde daha değerli bir şey olduğu algısı var. Böyle bir filme, bir diziye, bir oyuncuya ödül verdiğinde o kişi veya işte o yapım çok değerliymiş gibi bir algı var. Halbuki bununla alakası yok. Yani o şeyler tamamen o etkinlikler, festivaller tamamen belli lobilerin etrafında dönen şeyler. Bir ödül ne kadar referans alınmalı? Ödülün kimi verdiğine bakmak lazım bir de. Misal ödülü ben diyelim benim çok param var. Böyle bir şey organize ettim bir şekilde. Ödülü ben veriyorum. Evet. Ben seçiyorum yani. Herkes benim istediğim şeyi mi izleyecek yani? Bu çok saçma bir şey. Evet. Keza ben artık son yaklaşık bir senedir IMDb puanlarına da hiç güvenmemeye başladım. Yani IMDb puanı veren de sen ben gibi adamlar evet. ve insanlar çok tuhaf şeylere çok tuhaf puanlar verdiği için artık onlara da e, dikkat almamaya başladım. O yüzden filmi filmi izlemeden filmin değerini ölçmek biraz zor oluyor. Mesela ben iki senedir Genç Derneği'nde podcast sorumlusu olarak çalışıyorum. Sesli yayınlar ve podcast koordinatörlüğü gibi bir görevim var. Bu işin değer görmesi için benim bir yerden ödül almam gerekiyor hocam. Be veya belli bir acun medyadır, e show tv'dir, kanal d'dir. Böyle öyle onların panten altın kelebektir falan. Onların böyle düzenlediği etkinliklerde böyle bir gözükmem veya ismimin geçmesi gerekiyor. Ya kardeşim bu orada ismim geçmese de değerli bir şey yani. Veya işte genç TV var. Yani 110, 110, bin, 120 bin abonesi var şu an hemen hemen. Yani bunun 120 bin abone olması bayağı büyük bir şey aslında. Ama bu böyle çok gözükmediği için veya işte o etkinliklerde çok bulunmadığı için işte Google'ın düzenlediği YouTuber etkinlikleri var mesela. Belli bir zaman önce 100 bin aboneye geçen herkes çağrılıyordu oraya. Sonra 100 bin aboneye geçmek kolaylaştı Türkiye'de. Dünyada hala çok zor. Şimdi 1 milyon aboneye geçenler çağrılıyor falan o etkinliklere. Ya oralarda çok gözükmediği için, onlarla çok işbirliğinde olunmadığı için Genç TV bayağı gerideymiş gibi gözüküyor. Ya halbuki alakası yok yani. Ee, mesela çok meşhur bir İslami başka bir kanal var 1 milyon aboneye aşkın. O mesela işte gözüküyor böyle şeylerle. İşte anlaşma yapıyor. Çeşitli iş ilişkileri geliştiriyorlar falan. O biraz öne çıkıyor o yüzden. Hem sosyal medyada hem insanların gözü önünde. Sosyal medya açıkçası çok bu konuda benim umurumda değil ama insanların gözü önünde de yani bu adam değer görüyor belli bir süreden sonra yani bu sürekli önde çünkü sürekli değer veriliyor ona. Sürekli işte ödül veriliyor, şuraya çağrılıyor, buraya çağrılıyor falan. Aa diyorlar. Bu adam hakikaten önemli bir şey yapıyor o zaman. Bu adam hakikaten değerli bir iş yapıyor ki bunlar tarafından da değer görüyor. Ya halbuki senin daha yakınında olduğun, daha çok sevdiğin, bildiğin insanlar var. Belki ondan daha kaliteli işler yapıyor. Belki onun yaptığı işleri ondan çok daha önce yapmışlar. Ama o insana sen değer vermiyorsun. Gidiyorsun başka bir insana değer veriyorsun. Ha gene o da aynı cenahtan. Bu da aynı cenahtan. Çok fark etmiyor ama yakınındakinin kıymetini çok bilemiyorsun. Şöyle de bir şey var. Adam yerim gitti. O referans almamamız gereken yerleri e, ödülünü aldığını varsayalım. Keza yaşandı. E, Diriliş Ertuğrul dizisi bir ödül almıştı. Okan Bayülgen'in sunduğu. <laughs> yani o sahnede yaşananları hatırlarsın. Diriliş Ertuğrul. Böyle bir dizim varmış ya dedi adam. Bir de o dönemde yani şu an Diriliş Ertuğrul bize e, çok böyle karikatür gibi bir şey gelebilir ama o dönem ilk olduğu için bu tarihi e, cenk, nameli dizilerden çok sukses yapmıştı. Böyle bir dizim mi varmış dedi adam ve işte bir dakika içinde 50-60 kere Diriliş Ertuğrul dediydi. Hatırlarsın o sahneyi. İşte Okan Bölgen'in meşhur uzatma mizahı. Ben ise Diriliş Ertuğrul'u hiç seyretmediğim için e, kendilerine söz vermek istiyorum. Diriliş Ertuğrul dizisini bundan sonra her gün seyredeceğim. O gün yayınlanmasa bile ben ekran başında olacağım ve Diriliş Ertuğrul'u bekleyeceğim. Ama çok reyting alan, çok güzel bir dizi Diriliş Ertuğrul. Diriliş Ertuğrul'u ben de seyretmek istiyorum. Siz de Diriliş Ertuğrul'u seyredin. Bizimkiler tepki verdi. Ama tepki vermek de geç kaldı. Adamlar zaten bu taraftan bir adamı çağırmak istemiyorlar. Diriliş Ertuğrul bu kadar çok beğenildiği için artık yenik düşmüşler. Ödülü vermek zorunda kalmışlar. Onu verirken de bin bir dalgayla dümenle e, ne bileyim alay ederek bilmem ne yaparak veriyorlar yani. Diriliş Ertuğrul'u aslında oraya dalga geçmeye çağırıyorlar. Yani ne değil, belki de öyleydi. Belki de öyle yani. Ama nitekim orada işte ödül aldı ancak öyle değer kazandı. Bazı Çevrelerce yani. Mesela gazete yazarları ya Diriliş Ertuğrul diye bir dizi varmış. 10 bölüm sonra diyelim yani yayınlandı. Bu Ertuğrul ilk çıktığı zamanlar böyle acayip bir sükse yapmıştı. Ama medyada değil bu sükse. Gene insanlar arasında. Gene o ya. Anadolu halkları arasında. Ama bazı çevreler işte o İslami çevreler o Diriliş Ertuğrul ödül aldıktan sonra ya böyle bir şey var. Diriliş Ertuğrul diye bir dizi var. Ödül aldı ama böyle bir şeye maruz kaldı gibi. Yani kardeşim zaten öndeydin sen. Niye böyle geri düşmeyi bekliyorsun bir şeyleri söylemek için illa? Niye böyle karşıdan bir saldırı gelmesini bekliyorsun? Yani niye ödül almadan önce de bunun zaten ödüle layık olduğunu söylemiyorsun da? işte adam dalga geçtikten sonra bir şeyler söylemek zorunda hissediyorsun kendini. Sen orada yapacağın şeyi biraz zamanında yapmalısın. Kültürel çevreler olarak, İslami kültürel çevreler olarak evet Yılmaz Güney'den nerelere geldik diye de bir insan sorduğu değil. Ya aslında tamamen aynı konular da Benim buradaki tavrım genelde şu şekilde oluyor. Onları referans almamak. Yani ödül vermiş bana ne veya ödül vermemiş yine bana ne. Bu şunun gibi. Örneğin çok güzel bir beste yapmışım, müzik yapmışım. Ama bunu hayatında hiç müzik dinlememiş bir adam veya çok zibidi rapler dinleyen bir adam gelse bana dese ki ''Abi müziğin çok güzel olmuş. Bu benim için çok bir önem arz etmez.'' Veya dese ki ''Abi müziğin çok kötü olmuş. Yine benim için bir önem arz etmez.'' Ama müzikten anlayan adam. Her türlü müziği dinlemiş adam, gelip bana herhangi bir çok ufak bir eleştiri veya ufak bir övgü yapsa o benim için çok değerli. Bu bunun gibi. Veya işte sokaktan geçen adam bana herhangi bir konuda eleştiri yapsa, bilmem ne yapsa falan yani yetkinlik meselesi. Yetkin olmayan adamın eleştirisini kabul edemem veya övgüsünü de kabul edemem. Evet. Ama o adamları işte altın kelebektir, bilmem nedir falandır filandır bunları bu konuda yetkin görmüyorum zaten ki bizim de görmememiz lazım. Nitekim şimdi mesela Nuri Bilge Ceylan'ın o yeni filmi Kruatlar Üstüne de Merve Dizdar denen kadın da ödül aldı. Ben zannetmiyorum ki o kadın Demet Akbağ'dan daha iyi bir oyunculuk sergilemiş olsun yani. Şeyde Oyun kış, mi? kış uykusunda. Dizim. Hiç zannetmiyorum ya. Merve Dizdar çünkü oyunculuğunu az çok bildiğimiz bir insan TRT1'deki o e, diziden dolayı çok da iyi olmayan bir oyunculuğa sahip. Nur Bilge Ceylan onu ne kadar parlatabilir diye düşünüyorum. Demet Ama Akbağ'dan daha iyi bir oyunculuk mümkün değil sergileyememiş. Için. Yönetmenin de mahalleti çok önemli. Nuri Bilge Üstad başı koysan oynatan bir adam. Öyle. Doğu Demir, Kol Doğu Demir Kol. oynatmış bir adamdan bahsediyor. <laughs> Tabii ki. Doğu Demir Kol şimdi kendi çekiyor. Keşke çekmeseydi diyeceğimiz bir dizi orada. o da. Ben o benim beni hiç beğenmedim. öyle bir mesele yani. Hiçbir, ben izlemedim. Sadece kesitleri denk geliyor sürekli. Ben ilk sezonunu bir izlemek için açtım. ilk çıktığı zaman. iki bölümü izledim. Üçüncü bölümde abi dedim ben daha fazla gidemeyeceğim. Ya. Yani. Evet. Başka söyleyecek bir şeyin yoksa. Evet. Velhasıl Yılmaz Güney Sineması tırt bir sinemadır. Abartıldığı gibi bir numarası yok. Oyunculuğu da tırttır. Senin bu laflarına diyorlar ki bu adam da her şeye böyle diyor kardeşim. Her şeye bir yorumu var. Yaptığı yorumlar da o kadar da iyi yorumlar değil ama çok keskin konuşuyor diyorlar mesela. Evet. Senin bu videonun altına gelen yorumdu bu. Şimdi gene öyle bir yorum yapınca E ya, ya yapabilirler böyle şöyle e, ben şu görüşteyim yorumlar konusunda. İnsan bugün dediğini yarın başka bir şey diyebilir. Ana dünya şey mesela ben bugün çayı şekerli içebilirim. Yarın şekersiz içince bu ne kardeşim sen hani şekerli çay içiyordun demelerinin de bir hakkı yok. Çünkü insan değişen ve gelişen bir varlık. Bugün böyle düşünüyorum. Yarın bakalım ne düşüneceğim. Yılmaz Güney tırt bir sinemacıdır kısaca diyebiliriz o zaman. Evet. Bu bölümün ana fikri olarak bir sonraki bölümde görüşmek üzere.